İşte Minecraft arkadaşlar, ben Kaan. Bugün harita e, yap yapabiliyorsan adlı bir haritadayız. E, parkurlar falan oynayacağız gençler. Umarım güzel bir oyun, oyun olur ve hemen başlarım gençler. E, hemen şöyle bir bakalım. E, burada ne diyor abi? Kurallar. Barışçıl'da oyna, blok kırma, blok koyma, spapayı çek. Hemen abi bakalım, barışçıldayız. Blok koymayacağız, blok kırmayacağız. Tamam abi, anladım. İyi oyunlar. Map'in adı yap yapabiliyorsan biliyoruz. E, ilk başta demiştik gençler. Uyarılar. Uyarılar neymiş abi? Sandıktan bulduklarının işine yarayabilir. Hmm. O zaman sandıklı, sandıkta bulduklarımızı alacağız gençler. Tamam. Bunu buradan öğrendim abi. İlk yapışta <laughs> düştüysek gerisini bilemiyorum. Ee, şöyle abim. Abi. Haydi. Abi çok süper be. Süper. Şimdiden bile ısınmaya daha yavaş yavaş başlattım. Abi. Buraya ya buradan buraya atlanıyor zaten de biz yine de buradan buraya atlayalım. Burada gençler Game Mode ikiye geçelim de ne olur ne olmaz. Tamam, hop geçtim. Abi adam çok güzel yapmış gençler abi. Hop suya atla bakalım. Abi chest'ten ne bulursan al demişti. Demir bloğu bulduk, evet. Ne işimize yarayacak ama bilmiyorum. İleri ileri ileri. Tamam, e, gençler demir bloğu ne işimize yarayacak bilmiyorum. E, ne diyor? Bir düğme fırında, bir düğme sandıkta. Abi düğme bulacağız. Şöyle nereden başlayayım gençler? Şuradan başlayayım. Ee, isterseniz gençler canınız sıkılırsa e, eğer bulamazsam gençler videoyu durdurup bulacağım. Şöyle bir bakalım, şuna iyi bakamadık. Aynen. Abi şöyle bir bakalım. Ee, güzel güzel güzel. De abi bak şurada. Bak şurada gizli var abi. Öyle gizli gizli olabilir gençler, bir araştıralım. Ha bak şurada gizli öyle koyabilirler. Ee, hemen şuna bakalım. Neyse gençler, şöyle bir etraf falan bakalım, gizli var mı? Bak mesela bunların ikisi iki tane. Biri böyle yapmış, biri böyle. Hmm. Şöyle bak, şunlarda da bir şey olabilir. Mesela şuna bakalım gençler. Mesela abi bak bunda da gizli var. Abi abi bulduk lan bir tane. Ee, hemen açalım. Gençler şş, nereye koyacağız lan? Koyulmuyor abi. Game Mode ikiye mi almamız gerek? Koyulmuyor abi. Ne yapacağız? Şuralara koyuluyor mu bir denemek istiyorum. Abi neden konulmuyor? Şu anda e, error verdi kafam.
Neyse gençler, hemen sorunu çözüp geliyorum. Evet gençler, döndüm. Ee, şey abi, e, o ileride olduğu için koyulmuyormuş. E, ben de kırdım hemen, game mode'a geçip şunu şuraya aldım hemen abi, şunu açalım hemen şöyle. Abi bir tane daha bulacaktık değil mi? Lan burada kaldık. Abi be, aksiliğe gel. Neyse gençler, hemen game mode'a geçip çözmek istiyorum. Abi hep yazın diyor ya, yemin ederim gıcık kaptı. Gıcık oldum abi. Vallahi gıcık oldum ya. Vallahi gıcık oldum ya. Hemen şuradan şalter alalım gençler. Değil mi? Ee, şuraya koyalım, ne olur ne olmaz içeride falan kalırız. Hemen şurada şöyle kapat, tamam abi. Tamam, hemen oyunumuza dönelim gençler. Şöyle tamam. Şimdi arıyorduk. Ee, bir tane şurada bulduk abi. Abi fırına tıklayacaktım. Chest'e tıkladım. Düğme var. Abi şansa gel lan. Acayip abi, acayip beğendim ben yani map'i. Çok güzel map. Açalım şöyle. Nereye? Tamam mı? Tamam. Şimdi ne yapacağız abi? Doğru yolu mu bulacağız? Ne diyor? Ne diyor lan? Elmas. Altın. Demir. Hmm, elimizde demir blok. Demir mi gideceğiz abi? E, ipucu şey uyarılarda öyle diyordu. Chest'ten ne çıkarsa ona doğru git diyordu da. Şu anda e, anlamadım gençler. Neyse bir demire gidelim bakalım. Gençler bir gidelim demire, ne var ne yok bakalım. Ne diyor? Kazandın kazandın. Demir bloktu. Sandıkta demir blok vardı. Abi çok güzel gençler. Bu arada e, haritanın sonuna geldik. Ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. E. Başka başka haritalar istiyorsanız yirmi like atmanız e, yeterlidir gençler. Umarım videoyu beğenir, beğenmiş, beğenmişsinizdir. Ne diyor, yanlış falan diyor. Uza, e, demek ki demirmiş gençler. Tamam. E, neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Like, yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bye bye.